Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili koç burçları için tarot açılımı yapacağız. Bu destemle e, maddi konularınıza değineceğiz. Bu destemle de duygusal konularınıza değineceğiz. Sizi hiç bekletmeden hemen aşk falıyla başlamak istiyorum dostlar. Öncelikle e, duygusal konularınızla alakalı bir açılım yapacağız. Çünkü genelde en çok merak ettiğiniz ve izlediğiniz kısım o oluyor. O yüzden ben de sizi hiç bekletmeden direkt duygusal konularınızla alakalı bir açılım yapmak istiyorum. Şimdi kartlarımı ben e, kanala abone olan ve videoyu beğenen sevgili Koç burcu dostlarım için karıştırıyorum. Bakalım aşk durumunuz nasıl ve nasıl olacak? Hemen kartlarım fırladı gördüğünüz gibi. Onları tabii ki hemen alıp yorumlayacağım sizin için. Şöyle. Bunları size aşk anlamında evrenin mesajı olarak şöyle kenara koyuyorum. Tam da üç tane kartım denk geldi. Ee, önce aşkla hayatınızla alakalı neler olmuş ve neler olacak ona bakacağım. Onun ardından aşk açısından evrenin mesajları diyerek ya da kartların mesajları diyerek daha doğru olur. Onların anlamlarını ve size verdiğim mesajı söyleyeceğim. Bu kartlar böyle çıkıyorsa aradan size vermek istediği bir mesaj vardır dostlar. Şimdi şöyle. Önce ilişkisi olmayanlar için beş kart seçiyorum. Şimdi ilişkisi olanlar için. Ee, ben bu fallara bakarken mesela ilişkiniz yoktur. Ee, o yüzden diğer yerleri izlemiyorsunuzdur. Ona hani mesela farklı bir şey niyetlenerek izleyebilirsiniz. İstemiyorsanız da direkt kendi partınızı izleyip maddi konularla alakalı olan fala geçebilirsiniz dostlar. Bunu da hatırlatmış olayım ki video size daha yararlı olabilsin. Şimdi öncelikle ilişkisi olmayanlara bakalım. Kartımızın verdiği ilk mesaj ne? Kartımızın verdiği ilk mesaj, <laughs> dilimi sürçtüm. İlk mesaj arkadaşlar, e, gerçekten geçmişten günümüze yaşadığınız her bir olayın e, aslında sizi ruh eşinize ittiğini söylüyor. Yani çok uğraştınız, belki zor günler geçirdiniz, belki aldatıldınız bile. Şu an ilişkisi olmayanlar için söylüyorum. Aklınızda birisi de olabilir. Ama sanki hani bu zamana kadar e, ilişkilerinizin düzen tutmamasının sebebi ruh eşinizle yeni tanışacak olmanız. Hatta bu videoyu izlerken tanışmış bile olabilirsiniz. Bu arada zamansız niyetleniyorum. Video karşınıza ne zaman çıkarsa size bir mesaj olsun. Ölüm kartının gelmesiyle birlikte de genelde bunu kötü olarak yorumlayabilirsiniz siz ilk gördüğünüzde. Ancak hiç öyle bir anlam yok. E, bu iki kartın bir araya geldiğinde size söylediği şey, Yani geçmişteki yaşadıklarınız hani olmamasının, aşk hayatınızın kötü gitmesinin, ayrılıkların yaşanmasının ya da hiç ilişkinizin olmamasının sebebi aslında ruh eşinizle yeni tanışıyor olmanız. Hatta arkadaşlar bu videoyu ne zaman izlediğiniz bir iki hafta içerisinde yani maksimum tanışacağınızı görebiliyorum. Şu anki durumunuzla alakalı bir bakalım. Şu an yüksek ihtimalle ya aklınızda birisi var ya hoşlandığınız birisi var. Çünkü aşk hayatınızda bir yenilik olduğunu görüyorum ve bir niyette bulunduğunuzu görüyorum. Bakalım. Hemen şu kartım için alternatif kartlara bakalım. Bu kartın çıkma sebebi ne? Hmm. Şimdi şöyle bir şey var dostlar. Ee, bu kişiyle olan geleceğinize baktığımızda bir şekilde işler ters dönecek. Bu neden kaynaklı olacak? Belki siz birazcık çaba sarf etmekten yorulmuş olacaksınız. Ya da karşınızdaki kişi, hani dedim ya ilk başta sanki ruh eşiniz falan, sanki tam böyle ters köşe yapacak. Yani çok beklediğiniz gibi birisi çıkmayacak. Ya da arkadaşlar birkaç kısmet daha gelecek. Şu an aklınızda bir kişi olduğunu düşünüyorum ya da yakında bir kişi olacak. Ancak bununla böyle bir flörtleşme durumu olduktan sonra bir fark edeceksiniz ki aslında birbirinize çok uygun değilmişsiniz. Videonun başında tabii ki ruh eşiniz dedim ama biliyorsunuz ki bu kartlar geçmişten günümüze doğru geliyor. Ve gördüğümüz kadarıyla ilk başta size güzel görünen, sizi cezbeden ve sizi ruh eşi olarak tanımlayabileceğiniz bir insan geldiğini görüyorum. Ancak sonrasına baktığımızda bu insanla çok fazla olmayacağını ve diğer kısmetlerinize baktığınızı görüyorum. Asla böyle dert etmeniz, üzülmeniz gereken bir durum söz konusu değil. Zaten söylerim bir ilişkiniz olmayacak olsa. Ancak başka kısmetlerde geleceği için hiç kafanızı takmanız gereken bir durum yok. Sadece şu an gelen kişiye çok fazla bel bağlayıp güvenmeyin. Çünkü güveninizi boşa çıkarabilir ya da birbirinize aslında o kadar da uygun bir insan olmayabilirsiniz. Bundan kaynaklı dostlar, yani birazcık dışarıdan ilişkinize bakmalısınız. Yani hiç konuşmuyorsanız bile hani dışarıdan bir bakın, acaba biz olabilir miyiz? Bunu sorgulamalısınız dostlar. Bu şekilde. Yani şu anda böyle işte ruh eşim bu zamana kadar bekledim işte geldi dediğiniz birisi varsa arkadaşlar o kişi çok da doğru bir kişi değil. Şimdi ilişkisi olanlara baktığımızda e, ilk kartım Asa Dörtlüsü kartı. Asa Dörtlüsü kartımızın çıkmış olması sizin de gerçekten aslında ruh eşinizi yakın zamanda bulduğunuzu söylüyor. Bu arada arkadaşlar hayat değişebilir. Örneğin mesela şu an yirmi yaşındasınız ve ruh eşinizi bulduğunuzu düşünüyorsunuz. on beş yirmi yılda bir evlilik gerçekleştirdiniz. Sonra boşanabilirsiniz. Bunlar doğal şeyler. O yüzden ben size ömür boyu şununla olacaksınız gibi bir şey asla demiyorum. Bunu unutmayın.
Şimdi diğer bir kartımıza bakalım. Şunları da açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, zaten geçmişte ilişkinizin başlangıcının çok güzel olduğunu görüyorum. Birbirinize hani e, bu ilişkinin başlamasıyla birlikte hayatınızda güzel bir takım olayların da takip ettiğini ve gerçekten ikinizin birbirinizin maddi anlamda da kısmetini açtığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ancak önümüzdeki haftalarda birazcık tartışma gibi bir durum yaşayabilirsiniz ya da e, karşı tarafın sizden sakladığı bir şey olabilir ya da sizin ondan sakladığınız bir şey olabilir. Bu e, aslında suç gibi bir durum yok. İki taraf da birbirine üzmek için ya da aldatma açısından bir şeyler saklamıyor. Sadece karşı tarafı belki birazcık e, daha üzmemek için, belki çok kafasını takmasın diye söylemediği bir olay. Örneğin eski sevgilisi yazmıştır, size söylememiştir. Çünkü ortada hiçbir şey yoktur. O yüzden söylememiştir ve siz bunu öğrenirsiniz. Sonra küçük bir tartışma çıkar. Bunun gibi bir olay yaşanacak. Sadece örnek veriyorum. Ee, ancak bu ufak tefek tartışmalar ya da birbirinizden gizlediğiniz ufak tefek şeyler hiç gerek yok gizlemenize de, birbirinize söylediğinizde de hani bir sıkıntı çıkmayacak zaten. Zaten Kupa Şövalyesi kartımızın da çıkmasıyla birlikte bu sorunun üzerinde çok fazla durmayacağınızı ve ilişkinizin gayet güzel olduğu gibi devam edeceğini söylüyor. Kader çarkımızın çıkmış olması şu anki durumunuzla alakalı bilgi veriyor. Ortadaki kart biliyorsunuz ki şu anki durumunuza baktığımızda da gerçekten birlikte enerjinizin çok güçlü olduğunu, yani etrafınızda e, yaydığınız çok pozitif, çok güzel, çok tatlı bir enerji olduğunu ve ilişkinizin gerçekten hani bir süre daha böyle güzel devam edeceğini söylüyor. Yani sonsuza kadar devam edecek, ölene kadar devam edecek gibi bir şeyi asla söyleyemem. Yaptığımız her seçim farklı farklı olasılıklar çıkarıyor. O yüzden arkadaşlar hani böyle söyleyenlere de açıkçası çok fazla inanmayın derim. kırk yıllık eşinizden de boşanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar evliler için kartlarımı açmaya başlıyorum. Şöyle. Şimdi evliler için baktığımızda siz birazcık ya mantık evliliği yaptınız ya da görücü usulü bir evlilik yaptınız. Birbirinizi seviyordunuz ama e, çok tutkulu bir aşk evliliği olmadığını görüyorum açıkçası arkadaşlar. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. E, ama bu sizin için bir sorun değil çünkü evliliği gayet yönetebilen ve istediği evliliğin içinde bulunan bir insansınız. Yani kararlarınızı alırken gerçekten ciddi anlamda düşünüp emek sarf eden, ondan sonra bir karar alan ve bu karardan genelde de pişman olmayan bir yapınız olduğunu görüyorum. Bu yüzden bu evlilikte de hani sizin için yararlı olacağını düşündüğünüz, yani karşı tarafla belki iyi anlaşabildiğinizi ve güzel bir mantık evliliği olacağını ve birbirinizi sevdiğinizi, hani birden böyle ilk görüşte aşkta böyle tutulduk falan gibi bir evlilik değil. Yani gayet emin adımlarla güzel bir evlilik gerçekleştirdiniz sizin açınızdan. Ancak e, geçtiğimiz günlerde, belki haftalarda bir tartışma yaşandı. Bu tartışmayla birlikte gerçekten ciddi anlamda birbirinize girdiğinizi görüyorum. Yani çok kırıcı sözler söylediniz birbirinize karşı, birbirinizi üzdünüz. Ancak şu an sizin bunu telafi etmek için çaba sarf ettiğinizi görüyorum. Belki karşı tarafın gönlünü almak için değil, ancak evliliği yani bir düzene sokmak için. Ancak önümüzdeki haftalarda tekrar bir tartışma olacağını görüyorum. Yüksek ihtimalle aynı konuyla alakalı olacak. Bakalım, şöyle bir kart seçmek istiyorum sizin açınızdan soru işareti kalmaması adına. Bu sorunu da halledeceğiniz, yani evliliğinize alakalı kötü bir şey olmayacağını, hani bitme derecesinde bir durum olmayacağını söylemek istiyorum. Sadece ufak tefek tartışmaların olduğunu, ancak önümüzdeki haftalarda da bu tartışma olduktan sonra bir halledebileceğinizi söyleyebilirim. Şu an için ne kadar emek verseniz de bir tartışma daha yaşayacaksınız. Yüksek ihtimalle aynı konuyla alakalı ama ciddi bir tartışma değil. Üzerinde çok düşüneceğiniz, kendinizi sıkacağınız, üzeceğiniz bir tartışma kesinlikle değil arkadaşlar. O konuda içinizi rahat tutun. Evrenin mesajları olarak üç tane kartım fırlamıştı. Bunları da hemen anlamlarına bakmak istiyorum. Şöyle üç tane fırladığı için birer birer açalım istiyorum. İlişkisi olmayanlar için, ilişkisi olanlar için, evli olanlar için. Şimdi arkadaşlar ilişkisi olmayanlar için çıkan kartımız Asa Üçlüsü. Asa Üçlüsü kartımızın çıkması bir ilişkinin bozulmasına yönelik şeyler söyler. Sizin bir ilişkiniz olmadığı için hani video başında söylemiştim ya, e, şu an konuştuğunuz birisi olabilir ya da henüz tanışmadıysanız bile tanışacağınız birisi olabilir. Gördüğünüzde diyeceksiniz ki aa benim ruh eşim, birbirimizi çok seviyoruz, şöyle böyle böyle böyle. Ancak sonra bir anda fark edeceksiniz ki aslında birbirinize o kadar da uygun değilmişsiniz. Ya da bir şekilde olmayacak yani. Hoşunuza gitmeyen bir durum söz konusu olacak ve bu kişiyle hani bir birliktelik başlamayacak. Başka kısmetleri değerlendireceğinizi söylemiştim bu kartla. Bu da onu aynı şekilde destekleyen bir kart arkadaşlar. Bunu söylediğim için kızıyorsunuz bana, biliyorum. Hani aklınızdaki kişi olsun istiyorsunuz, şu anki kişi olsun istiyorsunuz. Ama arkadaşlar ben hiçbir şey söylememe gerek yok. Zaten yakında size anlayacaksınız neden olmaması gerektiğini. Şimdi ilişkisi olanlar için baktığımda da kupa yedilisi kartımızın çıkmış olması, biraz inişli çıkışlı bir ilişki yaşayacağınız ya da yaşadığınızı genel anlamda söylüyor. Birazcık kendinizi dengeleyebilirsiniz o konuda. Çünkü hani böyle ufak tefek tartışmalar, sürekli tartışıp barışmalar, bu tarz şeylerin olduğunu görüyorum. Hani çok büyük konular değil ama yine de kartın size söylediği şey, yani bunları düzeltseniz de ilişkiniz daha güzel olur. Ve tartışsanız bile bunu düzene sokabileceğinizi söylüyor. Zaten evliler için çıkan kartım aşıklar. Benim artık hiçbir şey söylememe gerek yok. Ne olursa olsun. Bu arada aşıklar kartının da çıkması demek çok tutkulu bir aşk demektir. Hani videonun başında dedim ya, yani çok büyük bir aşk yaşadığınızı, hani o şekilde evlendiğinizi düşünmüyorum. Biraz daha böyle mantıken oldu gibi.
Öyle geldi bana. Ancak aşıklar kartının çıkmış olması gerçekten birbirinize olan güvenin, bağlılığın, aşkın, tutkunun simgesidir. Belki evlendikten sonra birbirinize daha yakın hissettiniz ya da aranızdaki bu aşk daha da büyüdü ya da ortaya çıktı. Öyle bir durum olmuş olabilir. Çünkü e, ya da farkında değilsiniz, birbirinizin ruh eşisiniz. Böyle bir durum da olmuş olabilir. Yani çok güzel bir kart çıktı. Her anlamda içinizi ferah tutun. İlişkiniz gayet güzel. Öyle ilerleyecek diyor. Şimdi dostlar, maddi konularla alakalı e, falıma da bakıp onun ardından videoyu bitireceğim. Şimdi sevgili koç burçları, e, ben videoyu beğenip kanala abone olan sevgili koç burçlarının niyetlendiği şeylere niyetleniyorum. Özellikle maddi, ekonomik durumunuzla alakalı, e, kariyer durumunuzla alakalı ve aynı zamanda eğitim durumunuzla alakalı. Şimdi ilk kartımı şöyle koyayım. üç kart seçeceğim arkadaşlar. Çünkü e, açıkçası çok fazla izlemiyorsunuz yani. O yüzden hani çok fazla uzatmak istemiyorum, ben de sizi sıkmak istemiyorum. Tüm kartlarım ters, ters denk geldi. Yani ben kartları ters tutmuşum da ama bunun da bir e, tabii ki de şeyi vardır. Sebebi vardır. O yüzden değiştirmiyoruz. Araba kartımızın çıkmış olması dostlar. E, ya şu an bu kartlar düz gelse o kadar mükemmeldi ki her şey. Ancak ters geldiği için söylemek istiyorum. Ben yine diğer anlamlarını da söyleyeceğim. Zaten tam terstir. Belki aranızda hitap etmeyen veya enerjisi bu şekilde uyuşmayan birisi vardır diye. Öncelikle araba kartımızın çıkmış olması ve ters gelmiş olması sizin işlerinizi yolunuza koyamadığınızı, bunun için çok fazla gücünüz olmadığını söylüyor değnek şövalyesiyle birlikte. Aynı zamanda size kısmetlerinde çıkmadığını, birçok anlamda şanssız bir dönemin içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ee, bunun yüksek ihtimal sebebi bu gezegenlerin hareketleri yüzündendir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar gelmez çünkü. Ya emin olmak için şöyle kartları düz halde tekrar açmak istiyorum. Yani eğitim, ekonomik, kariyer anlamında bir düşüş söz konusu üç kartta da. Doğruymuş arkadaşlar. Yani bu kadar kötü bir durum söz konusu değil. Ben şu şekilde söylemeye çalışıyorum. Ee, yani kartların normal anlamları çok güzel olduğu için hani bir anda ters gelince çok kötü olarak yorumladım. Ancak diğer kartlarla birlikte totalde bakacak olursak sizin birazcık eylemsizliğiniz söz konusu. Hani dedim ya, araba kartı çok güzel ilerlemeyi temsil eder, yeni kararları, yeni adımları temsil eder. Ama ters geldiği için tam tersi. Aynı zamanda asılan adım da bunun tam tersidir arkadaşlar. O yüzden sizin şu e, evrede biraz çaba sarf etmeniz gereken, emek vermeniz gereken, e, seçimler yapmanız gereken, özellikle hani gelen kısmetlere aman işte zaten olmayacak ya da bu bana uygun bir kısmet değil deyip direkt onları silmemenizi, hepsini göz önünde bulundurmanızı söylüyor arkadaşlar. Maddi anlamda da yani bu şekilde olmalısınız.
Elinize gelen her parayı arkadaşlar saklayın diyor sizin için. Hani az demeyin, zaten az sak- saklamama gerek yok, aman şuradan da şunu alayım demeyin. Gerçekten e, sonrasında sıkıntı yaşarsınız. O yüzden eğitim anlamında, kariyer anlamında ya da ekonomik anlamda gerçekten ciddi anlamda hem bedensel olarak hem mental olarak kendinizi yormanız gereken, çaba sarf etmeniz gereken, yeni adımlar atmanız gereken, girişken olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Çünkü şu an birazcık maddi konularla alakalı düşüş hissediyorum sizin için. Hani bazılarının geçtiğimiz haftalarda çok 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 iyidir ama ona nazaran kötüdür. Belki bu fal sizin için bu şekilde de uygun olabilir. Ancak arkadaşlar genel anlamda böyle çok güzel bir para gelecek ya da eğitimle alakalı şöyle güzel şey olacak ya da kariyerle alakalı diyemiyorum. Ee, böyle çıktığı için de size tavsiyeler vermek istiyorum ki hani birazcık da olsa bunu önleyebilin, önüne geçebilin. Böyle arkadaşlar, umarım size faydası olmuştur. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel olarak fal baktırmak isteyenler Lilith Kahve Tarot Fal Instagram hesabımızdan ya da Twitter hesabımızdan bize ulaşabilirler. Ee, zaten açıklama kısmında da Instagram hesap ve e, Twitter hesap var. O yüzden arkadaşlar bu kadardı videomuz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Kendinize bir dahaki videoya kadar çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.